Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu, Yay olan arkadaşlarımız, sizler için Ağustos sonuna kadar Kelt haçı açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir, bunu unutmuyoruz. Siz de bu arada kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı, yorumlar yazmayı, kanalımızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz siz de. Bakalım Yay burcunu Ağustos sonuna kadar ne bekliyor? Kelt haçı sizin durumunuzu nasıl görüyor? Sevgili Yay burcu arkadaşlarımız. Destemizin ismi 78 kapıdır arkadaşlar. Bakalım hangi kapılar bize açıktır, hangileri kapalı. Yay burcu gündeminiz. Etki. Yakın geçmişten olmuş. Aklınızda ne olacak? Kalbinizde ne olacak? Ağustos'un sonuna kadar durumunuz ne olacak? Siz çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız ve Ağustos neyle bitecek sevgili Yay burcu arkadaşlarımız için. Destenin dibinde 4 değnek var arkadaşlar. 4 değnek, 4 değnek bu bir hanedir, evdir, mutluluktur, güzeldir ama bugüne kadar olan olaylardır bunlar. Evinizin içinde mutlu, mesut misafirleriniz geliyor, gidiyor. Siz mutlusunuz eşinizle, ailenizle, sevdiğinizle. Bu olmuş bitmiş. Şimdi gündeminizde ne var? Aynı kart balıklara da çıktı az önce. Burada bir itiraz var. Burada biri bir şey istemiyor. Birine ilahi adalet, gökten, melekler, çevreden birileri bir sebep nimet sunuyorlar. Ama bu arkadaş istemiyor onu. Hayır istemiyorum. Beni rahat bırakın. Ben yalnızlığıma çekiliyorum. Bunu ya siz yapıyorsunuz ya bir erkek yapıyor. Erkeklerde, kadınlarda ikiniz için de geçerlidir bu durum. Yani bir itiraz var burada. Bu neyle alakalıdır arkadaşlar? Devlet kurumlarıyla ilgili olabilir. Sert bir duruşla ilgili olabilir. Bu imparatordur. İmparatorun Nasıl derler, bir yumuşak tarafı yoktur. Devlet kurumlarında bu bir yasadır, kanundur, konulmuş kurallardır. Asla tartışmaya açık değildir. Yumuşama gibi bir olasılık, böyle bir durum yoktur. Çok sert duruyor bir arkadaş size karşı. Ya da bu sizin kendi böyle sert duruşunuzdur. Hayır istemiyorum, rahat bırakın beni dedim, bitti. Ben bundan sonra böyle davranacağım. Ya da böyle yaşça büyük bir insan olabilir hayatınızda. Babanızdır, patronunuzdur. Her kimse ortağınızdır. Böyle bir insanın etkisi var. İmparator. Yakın geçmişte ne olmuş? Biri birinin arkasınca böyle bir durup uzaktan takip etmiş. Biri birinin evini gözetliyor. Acaba orada ne oluyor? Bilgi topluyor. Acaba ne oluyor? Veya bekliyor. Ne olacak diye bekliyor. Ama bu insan böyle ortaya çıkıp da ben ilgileniyorum, senin orada ne olup bitiyor veya durumun nedir falan değil. Uzaktan uzağa, sessiz sessiz biri birini takip ediyor. Birbiriyle ilgili bilgi topluyor. Aklınızda ne var? Kupa şövalyesi var arkadaşlar. Kupa şövalyesi bir arkadaşlıktır, aşk, meşk, dostluk, emosyonel bir durum var. Çocuklarınızla da ilgili olabilir veya aşırı duygusallıktır. Burada şelale var görüyorsunuz ve atın üstünde kadın erkek gidiyorlar. Ama kadının yüzü kapalıdır. Erkek de zaten başında kask var görüyorsunuz. Yani hiçbirisinin yüzü açık değil. Bu duygusal durumda, aklınızda olan duygusal durumda kadın da olsanız erkek de olsanız hiçbirinizin yüzü açık değil. Burada herkesin yüzünde sakladığı bir şeyler var. Ama aklınızda böyle bir duygusal durum var. Bir arkadaşlık var, bir teklif var. Biri gelsin sizin gönlünüzü alsın istiyorsunuz belki. Ya siz birinin gönlünü almak istiyorsunuz ya birisi size teklifle gelsin veya hayatınızda hiç kimse yoktur. Aklınızda böyle artık duygusal bir şey yaşamak istiyorsunuz. Kalbinizde bir baskı var. Çok büyük bir isteğiniz var bir şeye karşı ama onu bastırıyorsunuz. Yüze çıkmasına, dışarı çıkmasına izin vermiyorsunuz. Ya da böyle bir erkek var. Bu aslan burcundan bir insan da olabilir veya çok böyle dediğim dedik sert bir insandır ama onu böyle bir uysallaştırabilirsiniz siz, eğitebilirsiniz aslında. Kalbinizde böyle bir durum var veya dediğim gibi çok güçlü bir isteğiniz var bir şeye karşı ama onu içinizde bastırıyorsunuz. Hayır şimdi değil. Hayır çıkmana izin vermeyeceğim dışarı. Hayır bunu sadece içimde yaşayacağım. Hiç kimseye göstermeyeceğim. Gidişatta ne olacak? Bir partnerlik var.
Bir kadın bir erkek. Evet, partnerliktir ama anlaşamıyorlar burada insanlar. Farklı farklı atışları, dalışları var suya gördüğünüz gibi. Kadın farklı yere, erkek farklı yere yüzmeye çalışıyor. Burada şey gibi de olabilir. Yani erkek başka yere yüzüyor, kadın da ona ulaşmaya çalışıyor gibi böyle bir durumunuz da olabilir. Ama her nedirse bu bir duygusal bir gerginlik yaratıyor gündeminizde. Yani sizin de içinizde böyle duygusal burulganlar oluyor. Erkeğin de. Fark etmez yani erkek de olsanız kadın da olsanız her iki partnerlik duygusal bir burulgan yaratıyor, bir coşku yaratıyor. Ve buna artık son geliyor. Labirent var burada. Bir karar veriliyor. Bu kararla ilgili bu çıkmaz durum, bu sert duruş, bu labirent çözülüyor arkadaşlar. İlahi el uzanıyor buradan. Artık bu olayı çözüyor. Bu labirenti çözüyor. Kılıç ası geldi. Sizin çevreye karşı durumunuz ne olacak? Dul kadın var burada. Mezar başında oturmuş, geçmişini ağlıyor. Ölüm kartıdır. Siz her şeyi bitireceksiniz. Bir transformasyon yaşayacaksınız. Belki daha önce cesaret edemediğiniz bir şeye cesaret edeceksiniz. Burada karar veriliyor çünkü. Belki içinizde size baskı uygulayan başka bir insan vardı, bir durum vardı. Onu hep içinizde bastırdınız, bastırdınız, içinizde yaşadınız, çözemediniz bir türlü bu olayı. Artık bir karar veriyorsunuz. Diyorsunuz ki hayır, ben bunu artık içimde içimde yaşamayacağım. Ben bunu yalnız yaşamayacağım. Ben bunu çözeceğim bu olayı diyorsunuz ve bir şey bitiriyorsunuz. Siz bir transformasyondan geçiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir değişimden geçiyorsunuz. Bir şeyi gömüyorsunuz. Evet, üzülüyor musunuz? Üzülüyorsunuz. Çünkü buradaki ölüm diğer destelerdeki gibi ölüm değil. Burada insan bir şeyi gömüyor. Peki karşı taraf, çevre size karşı nasıl olacak? İki değnek var burada. Bir kararsızlık var, bir şaşkınlık var. Yani sizin bu bir şeyi bitirmeniz karşı tarafı böyle bir şaşkın hale getirecek. Yani çevredeki insanlar size nasıl yanaşacaklarını, nasıl sizinle iletişime geçeceklerini, size nasıl davranacaklarını bilemeyecekler. İkilemde olacaklar. Yani bir ayakları ileride, bir ayakları geride. Gördüğünüz gibi kafası dışarıda, vücudu içeride. Böyle bir kararsız durumları olacak size karşı çevredeki insanların. Umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz nedir? Burada iş kartı var. Bir iş üzerinde çalışıyorsunuz, bilgiler gönderiyorsunuz, hani haberler yolluyorsunuz birilerine. Onlar da orada bir sahada çalışıyorlar. Güzel karttır. 7 tılsım.
Güzel haberleşmelerdir. Bu umutlarınızda da var. İşle de alakalı olsa, özel hayatınızla da ilgili olsa burada bir güzel haberleşme var. Belki de bir yerden haber bekliyorsunuz. Umutlarınızda bu var. Korkularınızda ya bu uçurduğum güvercin bana güzel haber getirmezse, ya bu işi istediğim gibi yapmazlarsa, ya bu talimatlar doğru şekilde icra olunmazsa, hayata geçmezse, böyle bir korkunuz, hedefiniz var. Veya bir kız uzaktan iş yaptığınız bir insan da olabilir bu veya genç bir kız da olabilir. Onunla bir haberleşme durumunuz var. Umutlarınızda güzel olacak diye, korkularınızda ya olmazsa diye, ya da bir yerden bu imparator kimdirse, bu partnerlikle ilgili bir karar veriliyor. Bu imparator kimdirse bununla ilgili bir haber geliyor size. Şimdi en son bakacağız ay sonunda siz neyle bitecek, sizin Ağustos ayı neyle bitecek yaylar için. Ona göre anlayacağız ki bu gidişatta bu haberler size olumlu mu olumsuz mu ne getirecek bu imparatorla alakalı sevgili yay burcu arkadaşlarımız. Hatta açalım kartımızı. Çok güzel. İkinci bir kart çekmemize gerek yok. Şimdi birisi sizin önünüzde diz çökecek. Bakın. Birisi sizin önünüzde diz çökecek, yalvaracak. Bir yardım isteyecek sizden, rica edecek, af dileyecek, özür dileyecek, ona yardım etmenizi isteyecek. Erkeklerimiz bu siz olabilirsiniz. Kupa kraliçesidir bu. Siz birisinden yardım isteyebilirsiniz. Siz birisinin önünde böyle hani illa dizinizi yere koyup da böyle diz çökmenize gerek yok. Bir ricada bulunmaktır bu. Bir şey istemektir, bir anlayış istemektir. Hani sizi anlasınlar, sizi affetsinler veya kadınlarımız için bu size karşı olacak. Demek ki siz burada büyük bir değişimden geçeceksiniz. Bu labirenti çözmek için siz artık sert bir karar vereceksiniz. Bu partnerlikle ilgili istemeyen sizsiniz demek ki burada, ya da ilk başta birisi size böyle ignore çekiyor. Böyle bir setler çekiyor size. Hani böyle yakınına bırakmıyor gibi, istemiyor gibi davranıyor. Siz de artık sinirleniyorsunuz. Bu durumdan bıkıyorsunuz. Diyorsunuz ki madem öyle al sana partnerlik. Ben bu labirenti sen istemiyorsan ben çözerim. Ben kılıçla bir karar veririm senin için diyorsunuz ve siz bir bitiş yapıyorsunuz. Bu transformasyon sizde, siz bitiriyorsunuz olayı. Karşı tarafta şaşkın. Allah Allah ne oldu <laughs> diyor. Ve size bakın gidişatta baksak şöyle.
Şaşkın ama size haberler uçuruyorlar. Size haberler geliyor ve ay sonunda birisi gelip diz çöküyor önünüzde. Sizden bir şey istiyor. Yardım istiyor, aşk istiyor, sevgi istiyor, anlayış istiyor. Bir ricada bulunuyor. Birisi sizden bir şey istiyor. Ağustos sonunda sevgili arkadaşlar, duygusallık da olabilir bu. Gönül ilişkileri, gönül işleri de olabilir. Peki bakalım Eylül'ün birine neyle gireceksiniz? Yay burcu arkadaşlarımız 1 Eylül 2021. 1 Eylül 2021 Yay burcu arkadaşlarımıza ne bekliyor? Kuyu ters geldi arkadaşlar. <laughs> Bu labirent de ters geldi. Kendim artık açayım, çıkarayım. Köprünüz de ters geldi ve ne kartlar ters koymuş. Neyse erkek. Burada sepet gelsin size. Basbayağı bir şey yaptım. Önce bir bulutlu durumunuz vardı arkadaşlar. Kapattım ben, o neredeydi? Bir dakika. Evet, destenin dibinde bulutlu durumunuz vardı. Önünüzü göremiyordunuz. Bu karanlık durum nereye gidiyor? Bu bulutların arkasından ne gelecek? Bir şey yeni başlamıştı veya çocuklarla ilgili bir durum vardı. Onun üstünü sonra bulutlar kapladı. Siyah bulutlar kapladı ama arkasından güneş açıyor. Bulutlar geçici olaydır. Bunu unutmuyoruz. Çabuk dağılır gider. Bu karanlık durum her nedirse bununla ilgili bir durumunuz vardı ve bu bir partnerlikle alakalıydı. Bir değişimle alakalıydı sevgili balık neydi? Az önce balıklara baktım. Belki bazılarınızın balıklarla ilgili bir durumunuz var. Kupa kraliçesi var burada çünkü. Sevgili yay burcu arkadaşlarımız. Şimdi önce şöyle alalım şu kartlarımızı. Basbayağı bir kartlar çektim. Şimdi sizin uzak hedefleriniz var. Yıldız var burada. Hayalleriniz, hedefleriniz, yıldız var. Ve bu uzun uzun süren, böyle çok emek isteyen, zahmet isteyen kuyudan burada görüyorsunuz kova var. O kovayı çevirip çevirip o kuyunun dibinden sular çekip çıkarmak lazım. Yani derinde olup biten bir olay var. Bu sizin uzak hedeflerinizle alakalı bir şeydir.
Artık kova çıkmış güzel. Evet, belki biraz zorlanacaksınız. Belki de bazılarınız zorlanmayacaksınız. Çok rahat çıkaracaksınız. Çünkü çevresindeki diğer kart zambaklardır. Rahat, hafif böyle. Biraz da böyle kafamız dumanlanır, aklımız dumanlanır, böyle şey olur, karışır. Karışır derken hani bu inanç kartıdır. Somut bir şey geçmiyor elimize ama inanıyoruz ki olacak. Birisi gelip burada kafamızı böyle bulandırabilir, yalvaracak, bilmem ne yapacak. Siz de inanacaksınız. Sonra yine bir bu labirent gelecek. Labirent aynı buradaki gibidir. Burada çözmüştünüz. Burada tekrar bir labirente giriyorsunuz. Ama şöyle bir durum var burada. Bakın burada bir erkek var, 2-3 tane kadın var. Bu kadın önde gidiyor. Kadınlardan birisi önde gidiyor. Kadının yolu açıktır. Aklını, zekasını kullanırsa, buradaki kararını, verdiği kararda sabit durursa, bu yalvarana, bu diz çökene uymazsa önü açıktır. Gidecek ve onun arkasından gelecek diğer insanlar. Erkeklerimiz bir kadının peşinden gidebilirler. Böyle. Çıkmaz bir durum tekrar yaranacak. Yani tekrar kendinizi o labirentin içinde bulacaksınız bir anda. Çünkü bakın şöyle diyelim. Örnek vereyim size. Mesela bir ilişkiniz var. Sürekli sizi böyle bir çıkmaza sokuyor, üzüyor. Ondan sonra böyle bir aklınız karışıyor, bulanıyor. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Geliyor size bir şeyler söylüyor. Ondan sonra gidiyor sizi tanımıyormuş gibi davranıyor. Örneğin bu bir örnektir. Veya işle ilgili. Bugün olacak, yarın olacak diyorlar. İnanıyorsunuz, umutla başlıyorsunuz bir şeye. Hani hazırlanıyorsunuz, tak bir şey oluyor, her şey yatıyor. Böyle bir durum olacak. Siz artık burada bıkıyorsunuz, diyorsunuz ki yeter artık. Ama ay sonunda tekrar geliyorlar sizden bir ricada, bana bir şans daha ver. Hadi bir daha yapalım, bir daha deneyelim. Siz de inanıyorsunuz çünkü çok uzun emek sarf etmişsiniz. Çok uzak hedefinizdir, hayalinizdir. İnanıyorsunuz olacağına. Tekrar bu labirentin içinde kendinizi buluyorsunuz. Ondan sonra kadınlarımız aklınızı, zekanızı kullanırsanız bu yılan siz olursunuz. Bir erkekle aranızda köprü yaranacak sizin ve yeni bir başlangıcınız olacak. Bazılarınızda bu bir düşman olabilir. Anakondadır bu, tehlikeli bir kadındır. Bu bir düşman olabilir. Bu erkekle bu kadın arasında bir köprü var. Sizinle de yeni bir başlangıcı var. Size bir hediye geliyor. Şöyle bir durum da olabilir. Siz kadın olarak bu labirentten aklınızı kullanarak böyle yılan olarak kabuk değiştirerek çıkacaksınız. Yani anlatabildim mi? Daha önce de böyle bir durum yaşamıştınız ya. Burada da yaşıyorsunuz labirenti. Ama bu sefer buradan daha akıllıca çıkıyorsunuz. Daha böyle saf, temiz, inançlı demeyeyim de hani şöyle Çocuksu bir şeyle değil, davranışla değil, kararla değil. Daha olgun, daha ne istediğini bilen, daha zeki, kabuk değiştirmiş bir anakonda olarak <laughs> çıkıyorsunuz ortaya bu labirentten. Ve bir erkekle sizin aranızda bir köprü oluşuyor. Ve bu bir hediye veya yeni bir başlangıca getirip çıkaracak sevgili yay burcu kadınlarımız. Erkeklerimiz bu karmaşadan, bu labirentten, hani sizde de az önce söylediğim şeyler sizin için de geçerlidir. Burada derin duygular, inançlar, büyük hedefler, hayaller, umutlar. Birkaç kadının içinden bir tanesi akıllı, zeki çıkacak. Sizinle arasında bir köprü kuracak. Ve sizin yeni bir başlangıcınız olacak. Bazılarınız için iki kadın olabilir. Biri belirli bir yaşta olgun bir kadındır. Diğeri genç bir bayandır. Bu sizin kızınız da olabilir. Küslük falan varsa evlatlarınız devreye girip sizi eşinizle barıştırabilir. Ya da birbirine hediye alacak, gönlünü alacak. Erkeğin elinde çiçek var burada bakın. Kırmızı bir çiçek var ve kadınlar ikisi birbirine bakıyorlar. Evet sevgili yay burcu arkadaşlarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, kanalımızı paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.